Nasılsın diye sorma artık bana. Çok merak ettiysen gecelerce döktüğüm gözyaşlarıma sor beni. Ben hasretinle yanıp tutuşurken gezdiğim ıssız sokaklara sor. Her nağmesinde içime kör bıçaklar saplayan şarkılara sor beni. Öksüz bir çocuk gibi yalnız bıraktığın kalbime sor. Ya da istersen gülmeyi unutan gözlerime sor beni. Köşe başında oturup seni beklediğim kaldırımlara sor. Her uyandığımda bakamadığım aynalara sor beni. Her satırında içimi parçalayan o son yazdığın mektubuna sor. Hiç acımadan içine attığın kör kuyulara sor beni. Her içime çektiğimde efkarlandığım sigaramın dumanlarına sor. Ellerin olmadan bomboş kalan ellerime sor beni. Senin uğruna vazgeçtiğim hayatıma sor. Ya da istersen sen diye sarılıp uyuduğum yorganlara sor beni. Yokluğunun ardından kaç zaman geçtiğini unuttuğum günlere sor. Gelmez o bekleme dediler diye arayıp sormadığım dostlarıma sor beni. Özlemine dayanamayıp baktığım resimlerine sor. Nasılsın diye sorma bana. Gönlüne sor, yüreğine sor, kalbime sor ama bana sorma.